Merhaba arkadaşlar, ben Fili. Bugün Filifu Kafe'de Eda Baba ve Güneş Özgeç'le Masal Evi, Defne'nin sürpriz hediyesi etkinliğimiz var. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir etkinlik olacağından şüphem yok. Ama ben heyecanlıyım. Eda Hanım ve Güneş Hanım'la tanışacağım. İnanılmaz değil mi? Hayatımda ilk kez ünlü birileriyle tanışacağım. Peki onları nasıl karşılasam acaba? Buldum. Havai fişekle. Yok ya, havai fişekler kuşlara zarar veriyor. Hem Eda Hanım ve Güneş Hanım da hayvan dostu sanatçılar. Onlar da öyle olsun istemezler. <clears throat> Buldum. Kırmızı halıyla. Kırmızı halıyla karşılayalım, ne dersiniz? Yok ya, ikisi de çok naif insanlar. Kırmızı halı fazla kaçar. Zaten kafemize gelecek sanatçıları taşıyacak bir kırmızı halı henüz icat edilmedi. <laughs> En iyisi çiçek. Böyle devasa, kocaman bir çiçek yapalım. Yok yok yok. Sanki evleniyorlar da tebrik çiçeği yaptırıyorum Fili ya. Of. Ama çiçek iyi fikir. Şöyle küçük tatlı birer tane çiçek. Tamam tamam. Çiçek iyi fikir, buldum. <laughs> Ay.
Bazen işler yolunda gitmez ama üzülmen gerekmez. Her zaman vardır bir yol daha, hayal etmeyi unutma.
Eda Hanım. Güneş Hanım. Ay, bana bir şeyler oluyor.
Belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi. Korkmadan dene yenisini. Belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi. Korkmadan dene yenisini. Belki böylesi daha iyi.
Fili, Fili.
Hoş geldiniz. Ne oldu ya? Sanatçılarımız nerede?
Bayıldın kaldın Fili. Etkinlik bitti. Onlar da çoktan gitti.
Gerçekten mi? Hayır! Peki etkinlik nasıl geçti? Hı?
Belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi. Korkmadan dene yenisini. Belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi, belki böylesi daha iyi. Korkmadan dene yenisini. Belki böylesi daha iyi.